Merhabalar, Ayşe'nin mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şekerpare yapıyoruz. Bunun için iki buçuk su bardağı şekerimiz var. Tenceremize boşaltıyoruz. Ve iki buçuk su bardağı da suyumuz var. Yarım bardak da portakal suyumuz var. Bunların hepsini kaynatıyoruz. Kaynadıktan beş dakika sonra da altını kapatacağız. Arkadaşlar şöyle bir limon tuzum var. Onu da atıyorum içerisine. Yeni kaynamaya başladı. Birazdan kapatacağım. Evet, tatlımızın yapımına başlıyoruz. Burada yüz yirmi beş gram yağımız var. Bunun içerisine iki yumurta koyacağız ama yumurtanın birinin sarısını ayırdım. Bir tüm yumurta ve diğerinin beyazı var burada. Yarım çay bardağı irmik, yarım çay bardağı pudra şekeri ve yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilyamız, şöyle şu kadar bir tatlı kaşığı kadar portakal kabuğu rendesi ve arkadaşlar kabartma tozumuzda hepsini koymuyoruz paketin. Şöyle bir çay kaşığı, yani bir buçuk çay kaşığı kadar kabartma tozu ilave ediyoruz. Bunları karıştıracağım. Unumu ilave etmeye başlayacağım. Evet, unumu ilave ediyorum. Ben dört bardak un eledim. Bakalım ne kadar gidecek. Arkadaşlar dört bardak un eledim. Ama bende üç bardak gitti. Ona göre siz de kontrollü koyarsınız. Şu an tam güzel kıvam oldu. Şöyle gayet güzel. Evet, hamurumuza şekil veriyoruz. Şöyle uçlarını hafif sivriltiyoruz. Şu şekil. Evet. Şimdi üstünün yumurta sarısını süreceğim arkadaşlar. Ee, bir yumurta sarımız var. Böyle çay kaşığının ucuyla da bir hafif bir kakao koyuyorum.
Evet, çatalla böyle şekil veriyoruz arkadaşlar. Evet, elinizde varsa böyle fındık veya yer fıstığı koyabilirsiniz. Ben, e, yüz yetmiş derecede, yüz yetmiş beş derecede fırınımı da ısıtmaya başladım. Şimdi tam ısındığında tatlımı fırına süreceğim. Evet, tatlımızı fırından çıkardım. Bir beş dakika ilk sıcaklığı gitti. Şimdi şiresini döküyorum. Gayet güzel pişti arkadaşlar. Tabii bu tatlımızın şimdi biraz dinlenmesi lazım. Şerbetini çekmesi için. Evet, bu şekilde biraz bekleteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar tatlımız bitti. Şerbetini döktüm, çekti bir güzel. Çok da güzel oldu. Tadına bakmak istiyorum ben şimdi. Şöyle bir bakalım, içini de göstereyim size. Oh, mis gibi vallahi. Bakın şöyle içi. Gayet de güzel pişmiş. Hmm. Hala ılık daha. Tarifimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Bizlere afiyet olsun. Hoşça kalın.